Aman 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 nerelere geldik bir anda. Abi şunların güzelliğine bakar mısın ya? Yeni gelen setin full halini oyun bize gönderdi arkadaşlar. Güzel bir hediye ama süreli. Redeem kod ile gönderdiler yani. Abi Sılvanus zırhın altı yıldız da bir harika duruyor ya. Güzelliğine bakar mısın şunun? Bak böyle bir emojisi var. Bu normal her yerde kullanabileceğiz emojisi. Bir de bunun dışında maçta bir emojisi var. Zaten o mükemmel ötesi bir şey abi. Abi şu emojinin güzelliğine bak ya. Bir de lobiye girişe baksak. Oğlum ne güzel giriyor lan. Bir girişimiz oldu, bir de çıkışımız misali. Gerçekten bence efsane ötesi bir set. Hele full hali var ya, mükemmel ya. Agalara selam, çatışmaya Livik'ten devam. Bugün ne yapacağız? Bugün Sılvanus setini klasik modda deneyeceğiz. Adam geldi. Sakin ol dostum kankacığım. Burada bir iPad Pro farkını gördük. Hemencik silah almam falan. F P S farkını ortaya koymuş oldu. Arkadaşlar bu arada kötü bir haberim de var. Bir dakika. Şöyle söyleyeyim. O setin ilk full halini aldığımda maalesef çok önemli işim vardı dışarıda. Hastaneye falan filan gittik. O yüzden maalesef ilk gün full halinin süresi bitti. O yüzden bugün dört yıldızlı haliyle beraber oynayacağız. Aga be. Bana bir kask versen var ya on numara olur, tadına yemez de bu adam bana doğru geliyor hemen. Nereye geliyorsun öyle Lost? Abi bir de öldürme mesajı var ya setin, yani silahınızda yükseltilebilir bir şey olmasına gerek yok. Bu seti dört level yaptığınızda otomatikmen her şeyiniz öldürme mesajlı oluyor. Bence mükemmel ötesi bir şey. Öldürme mesajı da zaten çoğu silahın öldürme mesajından bence daha güzel olmuş. Yani bir papelimiz olaydı bunu çıkartırdık ama şimdi değil, belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Kötü bir sprey ama olsun abi, olsun. Bugün A K M dört X oynayacağım ya. Kafaya koydum abi. Bugün zoru deneyeceğiz, zoru. Karşı tarafta adamlar var da. Sadece ayağa gözüküyor ki ne yapacağız ki o adama? Dostum seni şöyle yakarsam bir dakika şöyle sağ tarafa atacağım. Tüh, keşke sola atayım, adam solda. <laughs> Nereye geliyorsun öyle Yusuf? Yapılır mı oğlum öyle şeyler? He? Sen de şöyle indirim yapma. Yapma Mirza. Vallahi kusuruma bakma kankam. Buradan da Azeri izleyici, Azerbaycan Türk izleyicime selamlar olsun. Seviyorum sizi, canımsınız. Adam gördüm bu arada. O taşın arkasında adam gördüm. yüzde yüz gördüm ya. Ben ya, ya psikolojik sorunlarım oldu. Gözler yanlış gördü orada ama yüzde yüz eminim orada bir kask gördüm gibi.
Evet. Bir dakika. Kanka kaskın gözüküyor ama orada eğilmen gerekiyor yani. Ben senin kaskını görürken seni nasıl vurmayayım? Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Her gün elimden geldiğince saat on iki sıfır sıfırda P U B G Mobile videosu atmaya çalışıyorum. Akşam on altı sıfır sıfırda da lite videosu gelecek. Yani ikisi aynı anda gitmiyor. Birazcık eğim sıkıntısı yaşatıyor bana ama elimden geldiğince iyi oynayıp sizleri eğlendirmeye çalışacağım. İnşallah bunu da başaracağız abi. Beyler bak. İşte bu sprey güzeldi Arda kardeş. Arda kardeş arabaya binip nereye kaçacaksın abi? Orada savaşıyorsunuz savaşıyorsunuz. Tamam ben fight'e dahil olacağım, kaçmaya çalışıyorsunuz ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Sol tarafta da adamlar var. Sağ tarafta da ne tarafa oynayacağım konusunda fikrim yok ama bu tarafa oynamam birazcık daha güvenli olacak. Kalkanlamış orayı. Büyük ihtimal kaldıracak onu ya. Beni smoke attı. Benim... Oğlum adam araba binmedi mi? <laughs> Ben mi yanlış gördüm lan orada? Botlar bana gelmeyin oğlum. Adamlara... Ya öldürdüler onları. Bize botlar kalıyor. Bu nasıl iş abi? Oğlum nerede kapışıyorsunuz? Benim gözlerim mi sizi görmüyor ya? Bir dakika şöyle sağdan sağdan sağ taraftaki fight'e gideceğim. Gördüm seni, bir dakika. Sen kime sıkıyorsun? Tamam yedi altmış iki güzel oldu. Tamam. Koca Tekelci sıfır yedi A Antalya. Bu arada Antalya'dan izleyeceğim selamlar olsun. Ben de Antalya'da yaşıyorum. Yaşıyorsunuz haber verin, buluşuruz. Değil mi dostum? Yılmaz. Bitireyim beyler. Oğlum zaten bir de bitirdiğim adamı en az iki defa falan vurmam gerekiyor. Gidiyorlar bir daha kaldırıyorlar bunları. Ondan sonra bir daha denk geliyorum hepsiyle. Bir dakika sol sen bir dur kanka. Buradan bir adam sıkıyordu benim botumu, hatta çaldı büyük ihtimal onu ama. Gördüm. Lan Lost, işte bundan bahsediyorum. Bu benim ilk vurduğum adam değil mi? Patron. Lost geldi bir de benim kilimi çaldı. Bak patronla geldi benim kilimi çalıyor. <laughs> Ya zincirleme kill çalma yarışı mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Abi silah sektirmiyoruz da niyeyse adamları son saniye kaçırtıyoruz, anlamıyorum.
Oğlum abi dur. Lan kan bug'ını gördünüz mü? Ya koydum tek tek kilimi çaldı abi. En az bu maçta şu an on beş kilim olması lazım herhalde. Kaç tane kill çaldırdım ya. Ya oğlum orada adama ne güzel sprey attım motorluya. Bir bakarsanız tekrar oraya yavaşlatıp. Kan bug'ı oldu orada ikinci adam bayarken. Bayamadım zaten. Smoke'lu şu an kaskımın hasar yemesi çok kötü oldu. O yüzden şöyle direkt oynayacağım bunların üstüne. Uzaktan oynamam şu an benim ölmeme sebep olacak. Kafam olsa bir tane kar doksan sekiz yediğimi düşünsenize koşarken. Allah korusun. Gördüm. Tepe arkasına geçti. Tamam, sıkıntı yok abi. Şöyle sağ taraftan doğru yaklaşacağım. Alana değilim zaten. Aman diyeyim, dur. Nereden sıktın? Dostum ne yapıyorsun orada Zor Bey? Kanka seni bitireceğim. Arkadaşının seni kurtarmaya niyeti yok anlaşılan. Ne hareketlenme ne de başka bir şey görüyorum orada. Beyler bana bir üç tane taze kask versen çok güzel olacak ya. Şu an bir dakika M dört değil. A K ile başladık. A K ile bitireceğiz arkadaşlar bu işi. A K dört X kardeşim, yanlış değil, ver şunları. <laughs> Lan dört X'i ver, dört X'i ver. Tamam, oyun bile diyor ki kanka diyor ya. Zoru niye deniyorsun ki, al holoyu oyna diyor. O zaman zevki çıkmıyor kanka. dört X sprey atacağım ki hoşuma gidecek. Gördüm. Bu kadar ağaç arasında nasıl vurayım adamı? Tepe varmış zaten. Adamı görseydik eğer orada güzel bir sprey olurdu büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Son dört kişi kaldı. İnşallah squad'tır. bir vs dört falan kalmışımdır. O zaman daha çok da olur. Zaten on iki killimiz var. Çoğu kill'i çaldırdık. Şu an aslında bizim bir on altı killimiz falan. Aa, lan bayıldın diye bıraktım orada. Nasıl bayılmadın? Kalkan da attı oraya. Dur hiç dışarıda durmayak abi. Dışarıda durmayak. Adamların sağdan soldan nereden geleceği belli olmuyor. Ölmek istemiyorum. Lan zor bey oğlum, ben seni vur. <laughs> Ya oğlum bak işte bu canlandırma şeyi bu yüzden böyle vurdum adamı bir daha vuruyorum. Dejavu yaşatıyorlar bana ya. bir vs bir kaldım. Şöyle bomba atacağım. Al bakayım sen şunu, ona patlarsan işimi çok kolaylaştırırsın ya. Ben bu Türklerle sona kalmaktan da sıkıntı çıkıyorum. Hiç ses vermeden bekliyorlar da. Allah bilir nerede bekliyor şimdi bu.
Bak. Yapma oğlum öyle şey, kalpten götürecek beni ya. Ben de beklerim. Çok da tanır. <laughs> Kaldırdı büyük ihtimal adamını ya. Soldan geliyor biri. O tarafa mı yöneldin Zor Bey? Dostum bak yapmayın böyle hareketler. İşimi fazla zorlaştırıyorsunuz. Adamın Groza'sı var. Benim de vektörüm var. Vektör artı Groza yapıyoruz burada ya. Şöyle sola doğru gideceğim. Alan, alanda çok güzel attı. Adam üstüme doğru mecbur oynayacak. Geliyor zaten. Bir dakika, bir dakika. İşte bu hatayı yapma. Bir düş. Ananın ne oldu? Bu iş bu kadar abi. Bu iş bu kadar. Çok güzel maçtı. Gerçekten diyorum bak A K dört X sahne attık. Fazla killimiz yok ama zaten çoğunu çaldırdık. Şu an bayağı bir killimiz olması lazım normalde. Livi'ye göre tabi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence set mükemmel ötesi bir şey. Yani elimde olsa her videoda bunu kullanırım zaten. Oyun bize bunu süre olarak gönderdi. Yayıncı partneri olduğumuz için, denemek için, tanıtım için gönderdiler bize. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. iki bin üç yüz hasarımız varmış yirmi üç killik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.